Turkkitap.de'den hanımlara müjde. Artık bugün ne pişirsem derdine son. Bolu Mengenli ünlü aşçı Oktay Usta'dan yüzlerce tarifin yer aldığı hediyeleriyle birlikte 6 kitaplık muhteşem bir set. Oktay Usta Türk Mutfağı Seti.
Ne pişirsem diye düşünmeyin. Özenle hazırlanmış yüzlerce tariften oluşan yemek kitaplarımı turkkitap.de'de bulabilirsiniz.
6 kitap, 15 yemek kartı, 10 euroluk hediye çeki ve bir sürpriz kitap hediyeli Oktay Usta Türk Mutfağı Seti Türk Kitabevi farkıyla sadece 27 euro.
Çorbalar, tatlılar, zeytinyağlılar, hamur işleri ve daha fazlasını Türk Mutfağı setinde bulabilirsiniz. Türk Mutfağı Seti turkkitap.de'de.
1. Oktay Usta ile mutfak keyfi. Tadına doyamayacağınız aşot çorbası, çökertme kebabı, salatalık mantolu patates salatası. 2. Oktay Usta'nın mutfağından zeytinyağlı közlenmiş imam bayıldı. Salamlı brokolili papadella makarna. 3. Oktay Usta ile yemekteyiz. Titizlikle hazırlanmış özel menüler ve tarifleri. 4. Oktay Usta ile lezzet yolculuğu. Tadı damağınızda kalacak aperatifler, hamur işleri. Krem peynirli külahlı sandviç. Ev usulü fındık lahmacun. 5. Oktay Usta ile çay saati. Misafirlerinize özenle hazırlayacağınız kurabiyeler, pastalar, kekler, tatlılar. 6. Oktay Usta'nın mutfak sırları. Sağlıklı ve lezzetli yemek pişirmenin pratik yolları, püf noktaları.
Sizler için özenle hazırladığım tüm kitaplarımı turkkitap.de'de bulabilirsiniz.
Oktay Usta Türk Mutfağı setinde özenle seçilmiş tam 15 adet yemek kartı. Sakız kabağı çorbası, limonlu erişteli tavuk. Kuşe kağıda özel baskılı. Türk Kitabevi'nden Oktay Usta Türk Mutfağı Seti. 6 kitap, 15 yemek kartı, 10 euroluk hediye çeki ve bir sürpriz kitap hediyesiyle birlikte Oktay Usta Türk Mutfağı Seti sadece 27 euro. Siparişinizi verin, kapınıza kadar gelsin.
Sizler için özenle hazırladım. Oktay Usta farkı ile Türk Mutfağı Seti. Sizin için turkkitap.de'de sakın kaçırmayın.
Turkkitap.de.